Evet İsmail abi.
Buyur abi.
Tekrar sil baştan geldim yanına.
Hoş geldin.
Of, yağını çok koydun.
Hoş geldin, sabah geldin.
Aa bak kızarmış, kızarmış, kızarmış.
Evet, Öz Karadeniz.
Kızarmış.
Derya kuzusu bunlar, derya kuzusu.
Haydi Öz Karadeniz, hamsiye gel. Hamsiye gel.
Karakoca Bağı'ndan, Elmalık Dağı'ndan.
Başka?
Sıkıntı yok. Allah'a çok şükür. Bizim gölde yerişiyor bunlar.
Nerede yetişiyor?
Bizim gölde, bizim gölde.
Neresi orası?
Karakoca Çakıl Ocağı bilirsin.
Karakoca'da göl yok, Sapdere'de var.
Olmaz oğlum abi, oğlum su bizim buradan gidiyor. Nasıl olmaz ya tabii.
Nasıl gidiyor ya? Sen de doğru yalan konuş, herkes inansın, gözünü seveyim ya.
Ha.
Evet. Böyle bir de şu masalara doğru gidelim bakalım. Cumhurbaşkanı kaybettik. Aha. Cumhurbaşkanı masalardan otlakçılık yapıyor.
Biz böyle doyarız akşamlara kadar.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Evet arkadaşlar böyle. Masamız burada. Zaten bu masayı doyurmak bir başka oldu.
Sen kalktın pişman oldun şimdi.
Ben mi? Niye? Bir daha mı geldi? Abi Necati varsa işin içerisinde hiçbir zaman aç kalmazsınız.
Bunlar da üç tepsi daha geldi.
Burada arkadaşlar afiyet olsun. Evet.
Kulağına da kulağına.
Evet, güzel bir ortam.
Buyur abisi, buyur abisi, buyur abisi.
Hamsi bekliyor. Şöyle
Hey gözünü sevdim be.
biz de
Ahmet abi. Necati çek, Necati.
abi adamın hamsi yemesi bile bir Necati kaç tepsi oldu?
Valla 5 herhalde değil mi? Ya 4 ya 5. 5, 5. 3 sizden önce gidersinden 5.
Ben onun için mi masadan kaldırdım?
Şansından vereyim ağzından kalksınlar.
Bak bak.
Gel, gel.
Valla benim bildiğim başkanlar oturur.
Yok abi.
Başkanlar misafirini ağırlar ama Cumhurbaşkanı habire çalışıyor.
Hizmet ediyoruz abi, çalışıyoruz.
Evet.
Bir tek hamside değil, her konuda hizmet edeceğiz Allah'ın izniyle.
Bülent komutanım hayırlı günler olsun.
Oo, amcaoğlu.
Aa bak. Aa da amcaoğlu dedi. Aa amcaoğlu dedi.
Amcaoğlu çok şey kaçırdın ama neyse bunu telafi ederiz baş başa inşallah bugün. Veya gelebilirsen Karakocalar, Esenler'dekine yetişirsen oraya bekleriz.
Arkadaşlar Bülent Aksoy komutan herkese selamı var.
Bizden de selamlar.
Kim aldı? Ben görmedim onu. İsmail abi hamsi. Abi o bile İsmail abi valla Bülent komutan İsmail abi bile otlakçılık yapıyor masalardan bak. Adamı çalıştırıyorlar bak.
Evet. Ya yapacak bir şey yok Bülent.
Bülent komutan.
Bülent'im selamlar. Gel hamsi yiyelim diyorum.
Geldi.
Çok uzaktasın o yüzden.
Var mı boşta?
Senin yeriyen ben yerim Allah'a çok şükür.
Ara verme, şurası bekliyor ya.
Abi bitsin bitsin 5-6 tava bitsin kenarda bulunsun. 5-6 tava bitsin kenarda bulunsun yani. Boş ver.
Yine getiriyor benim. Bunun kapağı bakalım senden bu. Kapağı ufak puanı ver bana. Bunu kapa diyorum abi. Soğumasın diyorum ya. He? Erkan. Erkan Alkan.
Abi tamam.
Gelsene buraya. Gel lan. Bu tamam. Hadi bir su getirsene bize ya.
Götür yiyen arkadaşlara verin.
3-5 tane su getirsene. Evet. Gel abi. Tava kim istemişti? Ver abi. Ver abi. Al tava. Al abi. Bunları mola veriyorum artık kapatacağım. Burada tavada diziyoruz ya. Evet. Hepsini
Evet İsmail abi ne durumda?
Abi
Evet, tava geldi. Pişirme işini ara verdik. Şunu kapatayım.
Ama
Şu masayı boşaltın artık da yeter.
Yediniz mi gençler, daha yiyecek misiniz?
Abi tavaya hamsi dizmenin incelikleri. Bunu da TUZLA Ulubeyliler Dernek Başkanı Cumhur Aksoy'dan öğreneceğiz şöyle.
Nasıl yemedim? Allah
Etkinliklere. Abi adam evet her türlü hamsi etkinlikte katılırım diyor.
Tamam lan. Millet.
Evet sevgili komutanım.
Abi hepinize merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kalabalıktan sesin çok az geliyor. Sesini almam lazım. Şu kulaklığı bir takayım.
Abi hamsiyi niye bıraktın burada? Balık bırakmamak arkadaşlar. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Merhaba sevgili komutanım, nasılsın?
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şükürler olsun. Bak burada İsmail Aksoy'la uğraşıyoruz.
Abi İsmail abi emektar ya. O bilir. İşini bilir ya.
Selam yeğenim, nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi. Teşekkür ettim. Ne güzel ya sizi böyle bir arada görmek.
Bak hamsiyi de göster, şöyle bir havayı bir görsün.
Bak evet, Bülent Komutan, ben tercüme edeceğim. Böyle diyor, sizleri bir arada görmekten diyor, mutlu olduğunu söylüyor. İşte İsmail abinin kızarttığı hamsi, şimdi bunu niye böyle özellikle kızarttı biliyor musun?
Niye abi?
Onu da söyleyeyim ben sana. Şimdi kendisi yiyecek ya, onun için bize az önce yarı kızarmış yarı kızarmamış verdi.
Vallahi hiç ben sofrada kalan hamsi görmedim.
Bülent Komutan, Cumhur Aksoy. Bak. Gel abi gel bak. Dur onu.
Sıkıntı yok.
Bülent Komutan görüyor seni.
Amcaoğlu, ben seni dövemiyorum ama bir dahaki etkinliğe Allah izin verirse ama dediğim gibi köyde denk gelecek.
İnşallah inşallah emmoğlu.
Ben tercüme ederim.
Gerek yok.
Bülent Komutan sen söyle, ben tercüme ederim.
Şubat'ın 12'sinde Karakocalar Derneği'nde.
Şimdi mazeretimiz zaten ben Cumhur dün bizi davet etti.
Gelemeyebilirim dedi ben. Gelemeyebilirim dedi o yüzden.
Biz mazeretimizi söyledik zaten sağ olsun.
O da biraz yoğunum dedi. Neyse baş başa İsmail abilerin terasta yaparız. Kulübeyi Allah izin verirse.
Bunda sıkıntı yok.
İşi şeye çevirdiler. Ulubey'de İsmail abinin terasına çevirdiler işi.
Olur hallederiz.
Yani en güzel yerimiz orası şu anda.
Sıkıntı yok abi.
Bekleriz.
Nasılsın?
Ben abi sağ ol abi.
İyisin?
Ben oradaki bütün hemşehrilerimize selamlar gönderiyorum.
Kapaklarda bir şeylik var ya.
Evet. Sen de yeni uyandın galiba.
Yok olmadı abi.
Görevden mi geldin?
Yok uyanmadım abi. Bayağıdır şeyim böyle biraz okuduk çizdik falan filan. Onun şeyi var herhalde.
Evet.
Mahmurluğu var.
Evet. Hamsiler burada bekliyor tabii.
Güzel güzel.
Şimdi de camiden sonra gelecek olanlar var.
Hey gözünü seveyim ben. Nerede lan şey?
Onları da bekliyoruz. Güzel bir ortam.
Gerçekten güzel güzel bir ortam var.
Nerede bizim orada Halil abi falan gördüm. Necati abi falan da oradalar herhalde.
Bu nerede onlar? Necati, ya Necati ile uğraşmak bir dert zaten. Nerede o?
Kayboldu herhalde.
He? Necati mi? Halil abi, Halil burada bak.
Selam söyle Halil abiye de.
Bak. Bülent komutanın selamı var karşında.
Selamlar Bülent'ciğim. Nasılsın?
Görüyor seni.
Teşekkür ettim abi. Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
İnşallah ileriki zamanlarda sen de katılırsın nasip olursa.
O ayın 12'sinde de var ya.
İnşallah. İnşallah abi inşallah. Görüşürüz. Hep beraber oluruz gene.
İnşallah.
Ötekine verdim.
İnşallah bak İsmail abinin kendine ayırdığı hamsiyi görüyorsun değil mi?
Evet. En güzel o kızarmış zaten.
Ya işte bu adam kendine ayırdı. Bize biraz yarı pişmiş yarı pişmemiş verdim.
Ama abi bal tutan parmak yalar derler ya.
Abi İsmail eyvah eyvah duymasın İsmail abi, onu söylemeyeyim ben. Onu söylemeyeyim ben.
Abi çok teşekkür ettim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ben ayrılayım. Size iyi yayınlar dileyim.
Tamam.
Görüşürüz gene.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yine de buradaki az önce şey yapmadım ama sen yazdığında buradaki arkadaşların hepsinin sana selamı var. Onu da ileteyim. O ağırlık üzerinden kalksın.
Aleykümselam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi sağ ol.
Saygılar sunuyorum.
Sağ ol abi sağ ol.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bak Necati de burada. Necati'yi soydun sen ya. Bak bak. Ha.
Ya orada hepsi orada.
Necati
Yusuf Mucuk falan onları da gördüm bir ara. Onlar da buradaydı.
burada bak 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 burada.
Evet.
Bülent Komutan.
Eyvallah. Komutanım senin yeri de yiyoruz. Hiç sakın üzülme yiyemedim diye.
Ye abi.
Çevir abi şöyle.
Merhaba komutanım.
Bülent'ciğim sevgiler, saygılar.
Yusuf abi.
Karakocalı olmak bir ayrıcalıktır.
Abi herkese selam.
Öyle öyle öyleydi değil mi?
Aa.
Komutanım merhabalar, hayırlı günler.
Görüşürüz abi.
Sen orada olmasan biz burada rahat yiyemeyiz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hayırlı görevler.
Aynen doğru.
Saygılar sunuyorum. Kendine iyi bak. Kolay gelsin.
Gel, gel.
Yolda var bile gelecek İsmail abinin aşkına.
Evde hamsi gibi sen kalina çekiyorsun. Gel.
Evet. Şimdilik bir de şöyle içeriye doğru bir geçelim.
Şeyler dursun. Tabaklar dursun. Ekmekleri bir yere koysun. En kötü ne yapalım biliyor musun? Örtüyü alalım, çöpe atalım, yenisini serelim. O yanlış olmuş. Kenarlardan da koyacak. Şunun gibi yapsaydık.
Evet arkadaşlar, yine bu bölgeye yakın olanları bekliyoruz. Biraz sonra gelecek olan misafirlerimiz de var. Daha sonra da yine aynen buradan canlı yayına devam ederiz kısmet olursa.